Ay. Çok iyi ya, helal olsun bana. Heh. Hasta gibi oldum ha. Ah. Ah. Bir de suratı yaptık mı bu iş tamamdır. Şundan bir parça sürdük mü yüzümüze? Vallahi tamam olur ha. Şöyle. Heh. Tam hasta gibi olacağız şimdi. Yok fazla mı oldu ne? Şundan dağıtalım. <laughs> Çok güzel. Ana kapı çalınıyor vallahi. Eyvah.
Ay çok yaşa.
Sağ ol, sağ ol babam da misket yok mu?
Ay misket misket. Ay misket kadar başınıza. Tövbe tövbe tövbe. Çekil bakayım, çekil şuradan, çekil. Çekil. Burada kapı gibi ben varım. Sadık Ali, sen hasta mısın?
Öyle miyim?
Evet, öyle gibi, vallahi gibisi de fazla. Baksana, suratın bembeyaz kesilmiş.
Olmuş değil mi?
Ha?
Yani kesilmiş. Hasta gibiyim, hasta gibi.
Kesilmiş kesilmiş. Aa! Aa! Ay şuraya bak. Ay şuraya bak. Bu hasta bu adam. Hasta mendillere bak. Bak bak bak, bronşit olmuş, hemen nezle olmuş. Bak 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 bak. Ah, ah, fincanım da böyle. Hasta çocuğu bıraksın, felik felik dolaşsın geçsin.
Yok ya, misketi alıp şey edecekti.
Ay misket deme. Ay misket deme bana, misket deme, misket duymak istemiyorum. Bana ne mi dedi? De bakayım.
Nemide?
Aferin. Bir daha de bakayım.
Nemide?
Ne mi? Aferin, aferin. Bundan sonra sana ben bakacağım. Yani has arkadaşım bakacak.
Ya birazdan fincan gelir.
Lüzum yok. Otur bakayım şuraya. Otur. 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 Oturma. Yat. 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 Çıkar terliklerini yat. Ah canım, ah canım. Mahvolmuşsun sen. Ah, ah, dur bakayım, dur örteyim. Ay yok, çok örttüm. Şöyle örteyim. Kollarını da şöyle yap. İçine sok, içine. Ateş var, ateş, ateş, ateş. Ateş gibi yanıyor bu çocuk. Ben seni şimdi iyileştireceğim. Şimdi merak etme Sadık Ali.
Koy o sehpayı şöyle. Koy bakayım. Heh, şuradan bir bakalım. Ay hiç olmadı. Bir kere o kapak açılmaz. Şöyle bir itiş tepiş oldu değil mi anne?
Ha. Şimdi Füsun, bak diyorum ki bu oradayken daha iyiydi sanki. Bu böyle olmadı. Yani büfeyle şey.
Anne yok dur. Önce ben sehpalara yer arıyorum. Nereye koysak da. Ah! Al bakayım onu eline sen. Buldum. Şurası.
Aa, nereye?
E buraya diyorum anne işte.
Şuraya. Olur mu Füsun? Yemek masası burada, büfe burada, çiçek burada. Aa, çok boğuldu burası.
Sıkıştı değil mi? Ay, Safa, o sehpaları nereye koysak acaba ya?
Bilmiyorum Füsun ablacığım, benim beynim durdu artık.
Selam. Aa, <laughs> nasıl gidiyor dekorasyon işleri bakalım? Ha?
Ama ne bileyim kızım, bir türlü karar veremiyoruz işte.
Ay çocuk da elinde sehpalarla kaldı. Safa gözünü seveyim yere bırakma. Parkeler çizilir.
Sizin parkenize. Tamam Füsun ablacığım, tutuyorum.
Füsun, aklıma ne geldi biliyor musun? Sizin yatak odasındaki lambayı buraya getirip koysak acaba nasıl olur dersin şöyle?
Ay uyar mı? Biraz büyük değil mi?
Bilmem.
Gel bir bakalım anne.
Ha, değil mi?
Uyarsa niye getirmeyelim canım?
Belki yakışır ayol oraya, değil mi?
Alır getiririz. Değişiklik olur.
<laughs>
Aşkım ya. Acayip yoruldum, bittim ya. Of. Ah.
Baş, sen ne işin var burada Nemide?
Benim burada işim yok. Arkadaşım var.
Allah Allah.
İyi ki de gelmiş. Bak arkadaşım hastaymış. Sen misketin peşinde yallah yallah dolaş. Bak çocukcağız hasta diye düşünme.
Oo, diyene bak. Sen hasta kız evde unutup çıkmışsın. Bak aldım getirdim iyileştireyim diye.
Ben arkadaşımı iyileştirdikten sonra dönecektim. <laughs> Misketin hasta olduğunu unutmadım ki.
Oo, sen böyle davranırsan senin hastan hiç iyileşmez. Anam baksana kıza bir gün falan ne bile vermemişsin. Yat anam yat, ben seni iyileştiririm. Ha. Yat kurban.
Aa.
Ha. Yat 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 yat.
Sen de yat.
Ha, ben sizi turp gibi edeceğim ikinizi de. Ha.
Aa, ne münasebet, asıl ben edeceğim, ben edeceğim. Ha?
Uğraşmışsın ama becerememişsin. Ben çıkarken adam turp gibiydi. Bak ne hale gelmiş. Karışma sen.
Allah Allah, halt etmişsin sen onu. Asıl arkadaşım sen çıktıktan sonra hasta olmuş. Sen karışma, ben hastama bakarım.
O zaman herkes kendi hastasına baksın.
Tamam.
Bir şey ister misin gülüm?
Bir şey istemiyorsun.
Oo, ateşe bak ateşe.
Oh iyi iyi.
Ah. Ah. Of. Aşkım şu koca koltuk var ya, evin her köşesini gezdi bugün ya. Bir yan komşuya misafirliğe gitmediği kaldı, ona da gider artık.
Ya.
Neva kusura bakma, böyle ter içinde kaldım. Beni böyle görmeni istemezdim bebeğim.
Bence gayet iyi.
İyi mi?
Yani nasıl desem, bence çok erkeksi görünüyorsun. Yani içim biraz böyle bir tuhaf oldu.
Hadi ya. Vallahi mı?
Hı hı. Ay.
Bu nasıl?
Harika.
Ha. Şöyle nasıl?
Süper.
Peki bu nasıl Nevan?
Ha?
Ay Safa çok güçlüsün çok.
O baban aslında beni bir kabul etse, evlendiğimizi bir söyleyebilsek, ben sana gerçek gücümü göstereceğim ama.
Ya.
Başka bir şey ister misin?
Yok Fincan halam sağ ol, yetti bu kadar. İyi geldi.
Sadık Ali, sok onu ağzına, sok, çıkarma. Ha, ha, al bunu da.
Bu mu baba, emin misin?
Güzel. Ay Sadık Ali, emin olmayacak ne var? Elbette eminim ama yani sen de ama kaprisli hastasın.
Anam sen ne verirsen adama?
Üşümesin diye getirdim ben bunu. Ne var? Şey canım, ay, ne yapayım ben de, sen bütün battaniyeleri kullanmışsın. Ben de bu neredeyse battaniye kadar diye aldım geldim.
Vaş.
Sadık Ali üşümesin. Gel Sadık Ali. Şunu iyice sar bakalım şeyine. Ha, şöyle üşüme. Oh.
Ay ilahi Nemide annem ya.
Bak Nemide benim hastam gülmeye başladı. Seninkinden ne yapar?
Aa, sana mı güldü o ayol? <laughs> Bana güldü, bana güldü. Ben istesem Sadık'ı güldürürüm. Hadi Sadık Ali, hadi bir gül hatırım için. Hadi yani şey için gül. İyileştin sen, göster. <laughs> Dur, ağzında derece var, gülemiyor. Şimdi güzel gün, iştahlı gül Sadık Ali. <laughs> Bak görüyor musun nasıl gülüyor? İçten içe gülüyor böyle. İstesem daha kahkaha da attırırım.
Hı, benimki de atacak şimdi. Ne var? Gül kız at kaka at.
Görürüz.
He görürüz.
Touch me, tiger, when I'm close to you. Wow, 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 wow. Help me, tiger, I don't know what to do. Wow, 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 wow. I know that you could.
Ay Safa. Ben dayanamıyorum artık. Sana doya doya sarılmak istiyorum.
Ben de aşkım, ben de.
Vallahi ben annemleri göndereceğim şimdi. Yeter artık ya.
Neva hiçbir yere gitmezler. Daha yatak odasını düzenleyeceğiz.
Gitmezler mi diyorsun? Sen öyle san. Anne, anneciğim.
Ah, keşke.
Bak şimdi nasıl hallediyorum. Anne!
Kızım ne bağırıp duruyorsun anne anne diye. İşim gücüm var benim. Safa sen de bizimle gel. Yatak odasını şöyle koordine ettik. Uygulamaya koyalım. Hadi evladım gel hadi.
Anneciğim siz onu bırakın da. Yani salonda lamba eksik. Yani bence gidin alın hadi hadi.
Aa, gidin gidin alın demek kolay. Senin o hötöt baban var ya, para harcadık diye bizi ne yapar biliyor musun?
Ya siz gidin alın. Ben istedim derim. Merak etmeyin. Hadi istediğinizi alın.
Aa.
Hadi.
Sahi mi Neva?
Aa.
Başka şeyler de alabilir miyim?
Tabii canım.
Canım kızım.
<laughs>
Oo.
Ay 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 benim sevgili torunum.
Hadi anne.
Oh, hadi hadi gidelim.
Hadi bay bay.